Tekrarlayan gebelik kaybı tanımını şöyle yapabiliriz. İkiden fazla düşük gebelik kaybı olduysa artık tekrarlayan gebelik kaybından söz edebiliriz ve bu çiftlerimizi e, araştırmak lazım. Neden gebelik kaybı ile karşı karşıya kalıyoruz? İkiden fazla düşüğümüz var, gebelik kaybımız var. Artık araştırma başladı. Bu araştırmalar içerisinde tabii en basiti, basit bir ultrasonografi ile rahimde şekil bozukluğunun olup olmadığına bakmakla başlayabilir. Erkek eşten yapacağımız sperm analizi ile spermlerde şekil bozukluğu ya da sayıca bir problemin olup olmadığına bakabiliriz. Çiftlerde genetik bir problemin, bir taşıyıcı faktörün olup olmadığına bakabiliriz. Basit bir kan testi ve karyotip analizi ile bunu ekarte edebiliriz. Rahimde bir perde gibi bir şekil bozukluğunun gebelik kaybına yol açma ihtimaline karşı rahim filmi ile e, rahimin şekil bozukluğunu araştırabiliriz. Yine rahim filmi bize tüplerin içerisinde sıvı olup olmadığını, eğer bir sıvı varsa bunların geri akımla rahimin içerisine akarak bir gebelik kaybına sebebiyet verip vermediği hakkında bilgi verecektir. Yine yapacağımız pıhtılaşma testleri, trombofili panelleri ile aşırı bir pıhtılaşmanın gebelik kaybına yol açıp açmadığını ortaya çıkartabiliriz. Eğer böyle bir durum varsa, çünkü bunun tedavisi gerekecektir. Bazen immünolojik faktörler bağışıklık sistemi ile de ilişkili gebelik kaybı yaşama söz konusudur. En sık görülen faktörleri ekarte ettikten sonra bağışıklık sistemi ile ilgili de bazı testler yaparak bir önlem alınıp alınmasının gerekli olup olmadığı yine araştırılması gereklidir. Yine basit testler içerisinde aslında hormonal testler, bir progesteron eksikliği var mı, tiroid fonksiyonları ile ilgili ya da şekerle ilgili gebelik kaybına sebebiyet verecek bir problem yaşıyor muyuz? Bunları da basit kan testleri ile ekarte edebiliriz. İşte bu testleri yaptıktan sonra bunların çıkan sonuçlarına göre alacağımız tedbirlerle bir sonraki gebelik için, sağlıklı bir gebelik için adım atmak daha doğru olacaktır.